Sağ ol kanka.
U A V ready for tasking.
Triple'da quad feed oldu mu? Olur. Abi gördüğünüz gibi silah durmuyor yani. Siz durmak isteseniz de silah durmuyor arkadaşlar. Merhaba dostlar, Kimster T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunun en kırık, en O P silahlarından biri olan S A B elli Marksman Rifle'ına yapmış olduğum loadout'u göstermek istiyorum. Oyun çıktığından beri bu silah çok tartışılıyor. Çok güçlü olduğundan nerflenmesi gerektiğinden, e, bahsedildi ama hala silah nerf yemiş değil. Hala çok güçlü. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle perk package'ımı göstermek istiyorum sizlere. Perk package'ımda ben, e, Scavenger Battle Hardened'ı aldım. Scavenger yere düşen mermileri vesaire, e, öldürdüğümüz düşmanlardan düşen mermileri vesaire toplamamızı sağlıyor. Battle Hardened yemiş olduğumuz işte Flash Grenade, Stun Grenade olsun, bunların etkisini azaltıyor. Fast Hands gerçekten çok güçlü bir bonus perk. E, şarjör değişimi, ekipman kullanımı ve silah değişimini çok hızlandırıyor. Öneriyorum sizlere de. Ve Ultimate Perk olarak da Ghost'u kullanıyorum ben U A V'ler, radarlar tarafından vesaire, e, görülmemek için. Eğer siz max level değilseniz benim gibi, e, custom package yapamıyorsanız Phantom package'ını da kullanabilirsiniz. E, çok bir şey fark etmeyecektir. Field upgrade'lerimize bakacak olursak ben burada Dead Silence ve Munitions Box aldım. Dead Silence bastıktan sonra belli bir süre ayak sesi çıkarmamanıza yarıyor. Gerçekten bazen düşmanları flanklerken, arkalarından dolaşırken çok yardımcı olabiliyor. Munitions Box'ta bu oyunda bazen merminiz uzun bir süre ölmeyince bitebiliyor gerçekten. Onu engellemek için almış olduğumuz mermi kutusu diyebiliriz. Ve field upgrade'lerimiz de bu şekilde. Şimdi gelelim asıl silahımızın özelliklerine ve attachment'larına neler takmışız bakalım. Öncelikle ben laser olarak Coriolis kırk dört V üçü kullanıyorum. Bunun avantajları aim down sight speed ve aiming stability'yi arttırması ve, e, dezavantajı ise laser visible in A D S, yani A D S'teyken lazeriniz görülebiliyor. İkinci attachment'ımı ben stokta kullandım. Assault altmış stock'u kullanıyorum. Bu da sprint speed, aim walking speed, crouch movement speed, aim down sight speed gibi şeyleri arttırırken stability ve recoil kontrolü biraz azaltıyor. Recoil kontrolle zaten bir işimiz yok çünkü bolt action bir silah kullanıyoruz. Recoil'i gerçekten umurumuzda değil. Grip'e baktığımızda, e, Schlager Match Grip. Doğru mu okudum bilmiyorum. Böyle bir grip kullanıyorum ben. Bu da yine sprint to fire speed ve aim down sight speed'i arttırıyor. Recoil kontrol yine dediğim gibi umurumuzda değil. Burada önemli olan sprint to fire speed. Bu silahla koştururken bile bir anda hızlı bir şekilde ateş etmemize sağlıyor ve bu build'in en önemli parçası boltumuz. F S S S T seksen yedi bolt. Bu bolt silahın rate of fire'ını çok önemli ölçüde arttırıyor arkadaşlar. Bunu kullanmazsak olmaz.
Son parçamızsa ben muzzle olarak Polar Fire S e, Suppressor muzzle'ını aldım. Bu da yine e, Bullet Velocity, Damage Range, Sound, Sound Suppression gibi şeyleri arttırırken e, Recoil Smoothness'ı da arttırıyor. Dezavantajları çok az bir şekilde aim down sight speed ve stability'yi azaltıyor. E, benim bunu özellikle takma sebebim minimap'te görünmek istememem, sessiz bir şekilde killlerimi almak istemem. Peki gelelim tune'larımız ne şekilde? Ben bu muzzle'ı tune'larken, yani bu suppressor'ımızı tune'larken aim down sight speed'i sonuna kadar aşağı çekiyorum. Bizim için aim down sight speed bu silahtaki, bu build'deki en önemli olaylardan biri. Çok hızlı bir şekilde A D S'e geçmemiz gerekiyor. Ve aiming idle stability e, scope'u açtığımızda ne kadar stabil olduğunu belirliyor Crosshair'ın. Bu da sonuna kadar sola çekiyoruz. Bullet velocity ile işimiz yok çünkü çok uzak range'lerde zaten, zaten bu silahla dövüşmeyeceğiz arkadaşlar. Laser'ımızda zaten bir e, tune yok. Gelelim stock'umuzun tune'una. Stock'ta da yine aim down sight speed'e abandım sonuna kadar ve aiming idle stability'ye de abandım. Çünkü aim'i açıp zaten çok fazla geçmeyeceğiz. Snapshot dediğimiz bir anda A D S'i açıp quick shot'lar atacağız. Peki match grip'imizin tune'u nasıl? Bunda da yine aynı şekilde aim down sight speed ve sprint to fire speed'e yüklendim. Burada da sprintten sonra bir anda A D S'i açıp adamları vurmamız için bu da önemli. Bunu da en sona kadar sola çektik. Ve evet, silahımızı görmüş olduğunuz gibi genel build'i bu şekilde oldu. Yanına secondary olarak herhangi bir pistol alabilirsiniz. Ben burada bir e, Deagle'ın nokta elli diye geçiyor bu oyunda. Onun bir blueprint'ini kullanıyorum. Zaten e, sidearm'ınızı çok fazla çekmeyeceksiniz. Emin olun, silahın rate of fire ve mobility'si o kadar yüksek ki çok fazla gerek duymayacaksınız. Tactical olarak ben Stim aldım. E, birini öldürdüğüm zaman çok fazla hasar bıraktığında hızlı bir şekilde hemen toparlanmak ve e, dövüşe devam edebilmek için, dövüşmeye devam edebilmek için Stim aldım. E, Lethal olarak da pusan arkadaşların en iyi çözümü, en iyi ilacı Drill Charge'ı aldım. Genel olarak bu build'imiz bu şekilde. Şimdi hazırsanız gameplay'e geçelim.
Team deathmatch.
Drop them! Drop their sniper!
Güzel.
U A V standing by.
Güzel. Quad feed ile başladık.
X-rays in the A O! Not great.
Çok hızlı ya silah. Yani özellikle bu build'le Durdurulmaz bir şey oluyorsunuz abi. Ay. Bir U A V atılabilir aslında.
I'm getting stitched up!
Sağ ol kanka.
U A V ready for tasking.
Triple daha. Quad feed oldu mu? Olur. Abi gördüğünüz gibi silah durmuyor yani. Siz durmak isteseniz de silah durmuyor arkadaşlar.
Precision airstrike available.
Evet, kardeşimizi aldık.
S A E standing by.
Ay.
Take a seat. Change your mags.
Bu silahı nerflemeleri lazım bence net. Öldük artık. Okey. Yattı o.
Be advised, U A V is exiting the area.
Okey. Çok kötü bir anda pikledi adam. Eksik olmamız aslında kötü bir şey değil. Bir daha piklemeyecek o.
Enemies deployed a counter U A V.
Zor yaptık.
Halfway mission complete. Stay sharp.
Ay.
Hostile U A V in the area.
Ya kesinlikle. O P.
U A V ready to deploy.
Bunu kötü kaçırdık.
Hostile V TOL overhead.
Ay.
Friendly U A V online.
Adamı görüyorum.
We've lost the lead.
Abi.
Enemy U A V active. The lead is ours.
Tık saçma oldu ya.
Enemy U A V overhead.
Pull your head out!
Taking the lead.
What the?
Enemy U A V active. Hostile U A V in the area.
Has entered your brain.
Burayı vurmam lazımdı. Kötü oynadım. Öldük.
Mission complete.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok da iyi oynamama rağmen silahın gücü ortada.
Solid work.
İnanılmaz O P bir silah. Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu setup'ı Warzone'da da kullanabilirsiniz ama silahın range çok yüksek değil. Ona dikkat edin. Ee, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.